Sen tükürüklü müsün? Tükürüklü müsün sen?
Bir saattir kanaviçe yapıyorum.
Bir saattir kanaviçe yapıyor. Nehir de bir saattir etrafımızda dönüyor.
Ve çıkarttığım sonuç A'nın çizgisi bile yok.
Akşama da ırmağın emeklemesini yeriz artık.
Hayır, akşama şey yiyeceksiniz. Bulut.
Ya da Nehir'in aldığı morpadan ünitenin 70'ini yeriz. Ya da Nil'in 90'ını yeriz.
Ben daha çok almışım.
Irmak, ne yiyelim kızım? Akşama.
Bence benim yaptığım bulut kanaviçeyi yersiniz.
Ablanın kanaviçesini yiyelim. Olur mu?
Mert.
Sayfayı yavaşça çevirsene Nehir.
Ah ayağım.
Nehir.
Çok güzel çevirdim.
Sayfayı yavaşça çevirsene. Yavaşça, yavaş. Aa, değişiyor muymuş onlar Irmak?
Her geldiğimde bir sayfa çevireyim mi?
Biraz baksın incelesin, mavi mavi ya.
Görürüm. Renkli renkli. Ringo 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 ring. Ringo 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 ring ringo. De kuşağı da var ha bunda.
Yavaşça çevir ablası.
Ringo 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 ring ringo.
Ablası okuyuver kitabı ona.
Okumam ben.